B T C Haber'den selamlar. Ben Emirhan Erdoğan. üç Aralık iki bin yirmi dört Salı gününde öne çıkan gelişmelerle birlikteyiz. Ripple'ın kripto parası X R P gün içinde iki dolar doksan sente ulaşarak son yedi yılın rekorunu kırdı. iki bin yirmi iki yılında otuz sentin altını gören X R P, A B D seçimlerini Donald Trump'ın kazanmasıyla üzerindeki hukuki baskının azalacağı beklentisiyle Kasım ayının başından bu yana yüzde dört yüz değer kazandı. Bazı analistler yükselişin devamını beklerken bir başka görüşse büyük bir düzeltmenin yolda olduğu yönünde. X R P an itibariyle iki virgül yetmiş bir dolardan işlem görüyor. A B D hükümetinin bir virgül dokuz milyar dolarlık Bitcoin transferine yönelik eleştiriler giderek artıyor. Kripto dünyasındaki pek çok uzman ve analist hükümetin bu hamlesini büyük bir hata olarak değerlendiriyor. üç Aralık'ta bir açıklama yapan A B D Uzay Kuvvetleri'nden binbaşı Jason Lowry, Bitcoin satışının mantıklı bir strateji olmadığını belirtti. Coinbase C E O'su Brian Armstrong da bu görüşü destekleyenler arasında. A B D hükümeti bu yıl Coinbase borsasına toplamda iki virgül kırk dokuz milyar dolar değerinde yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz B T C transfer etti. Hükümetin hali hazırda elinde yüz seksen üç bin sekiz yüz elli Bitcoin daha bulunuyor. Bernstein Research'ün iki Aralık'ta yayımladığı bir rapora göre A B D'de Ethereum borsa yatırım fonlarının stake getirisini içermesi yakın bir gelecekte mümkün olabilir. Raporda Ethereum stake getirilerinin kripto yanlısı bir Trump yönetimi altında S E C tarafından onaylanacağına inanıyoruz ifadelerine yer verildi. Ethereum staking işlemi kullanıcıların Ether varlıklarını blok zinciri ağında bir doğrulayıcı olarak kullanmak üzere kilitlemesiyle gerçekleşiyor. Bu sistemde stakerlar ağ ücretlerinden ve diğer teşviklerden Ether kazanırken yanlış bir işlem yapmaları durumunda Ether'lerini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalıyor. Günün öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.